Aslı Hanım, 16 yıl önce koptuğum kızımdan, oğlumdan bir şans istiyorum. Kızımı kendi ellerimle teyzeme bıraktığımda 12 yaşındaydı. Oğlumsa 17 yaşındaydı. İstenmeyen şeyler yaptım. Onlara kavuşmak istiyorum. Onlardan bir şans istiyorum Aslı Hanım. Ne olur bana yardım edin. Benim sesimi duyurun onlara.
Ah Hatice'm, can arkadaşım. Cezasını çekti geldi ama cezasını çekmesi gereken asıl o değildi. Evi dağıldı, yuvası dağıldı, çocukları dağıldı. Çok üzülüyorum. Can arkadaşım. Kaybetti, her şeyi kaybetti. Evlatlarını kaybetti, ailesini kaybetti. Bu hayatta yalnız kalmış birini sorarsanız ben size Hatice'yi gösteririm.
Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Hatice Hanım, kimden ve neden bir şans istiyorsunuz?
Ben hiç böyle olsun istemezdim Aslı Hanım. Ama olan oldu.
O kadın ne anne ne eş, sadece bir katil.
Amacım çocuklarımın arasını açmak değil. Amacım onların kokularını içime çekmek Aslı Hanım.
Apartman, her yer kıpkırmızıydı.
Öyle olsun istemezdim. 15 yılım gitti.
Keşke Hatice diye bir akrabam olmasaydı.
Yani anlayacağınız Aslı Hanım, kan kustum, kızılcık şerbeti içtim.
16 yıl önce koptuğum oğlumdan, kızımdan bir şans istiyorum. Onlardan 16 yıl önce ayrılmak zorunda kaldım. Kızım 12 yaşındaydı, oğlum 17 yaşındaydı. Kendi ellerimle kızımı teyzesine verdim. Onlardan bir şans istiyorum.
Neden koptunuz kızınız ve oğlunuzdan?
Aslı Hanım, 16 yıl önce çok kötü bir şey yaptım. Eşimin vefatından sorumluyum. Aslında çocuklarımı korudum ve gittim teslim oldum. Aslı Hanım, çok şiddet vardı. Çocuklarımı korumam lazımdı. Yani onları korumam gerekiyordu. Ben kabullendim ve hapis yattım. Onların genç yaşta geleceklerinin kararmasını istemezdim. O yüzden suçu ben kabullendim ve kader kurbanı oldum. Ama olan oldu. Eşim toprağa gitti. Çocuklarım da dağıldı. Ben hiç böyle olsun istemezdim Aslı Hanım. Ama olan oldu. Eşim toprağa gitti dediğim gibi. Çocuklarım da dağıldı. Şimdi dağılan yuvamı tekrar toparlamaya çalışıyorum. Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. <laughs> Öyle olsun istemezdim. Çok özledim onları Aslı Hanım. Onları çok özledim. Bir kere göreyim, bir kere yani onlara sarılayım, koklayayım, kokularını özledim. Ağlamaktan gözümde yaş kalmadı. İçim yanıyor Aslı Hanım. Tek isteğim çocuklarıma kavuşmak, onlara sarılmak. Başka bir isteğim yok.
Eşinizle nasıl tanıştınız? Hayatınızı bana biraz anlatır mısınız?
Tabii anlatayım Aslı Hanım. 1971 yılında Kütahya'da doğdum. İlk orta ve liseyi orada okudum. Üniversiteye gitmeyi çok istedim ama babam izin vermedi okumamı. Yani evde hapis oldum, hapis kaldım evde. <sighs> En yakın arkadaşım Ankara'da bir üniversite kazandı. Yani onun yanına gitmek istedim. Hem onun arkadaşlarıyla tanışıp hem üniversite ortamını görmek istedim ama ona da izin vermedi. Çalışmak için iş buldum. Bir iş anında, avukatın yanında. Babam dedi ki, avukatın yanında çalışacaksın da sen kadınsın. Avukat mı olacaksın başımıza dedi. Ona da izin vermedi. Bir mağazada tezgahtarlık işi buldum. O tezgahtarlık işine de abimler kızdı. Dediler ki yoldan gelen geçenlere bakıp kendine koca mı bulacaksın dediler. Ona da izin vermediler. Yani sizin anlayacağınız evden dışarı adım atamadım. Yani bırakın adım atmayı, camı açıp kafamı bile çıkaramadım. Yani dışarı bakmam bile yasaktı. 18 yaşındaydım ama kendimi 13 yaşında hissediyordum. Okula giderken kendimi daha özgür hissediyordum. Ne zaman okul bitti, benim için hapis hayatı başladı Aslı Hanım. <sighs> Etraftaki insanlar evlenecek yaşa geldin artık ne zaman evleneceksin diye sürekli soru soruyorlardı. Benim evlenmek gibi bir düşüncem yoktu. Ben hayatımı yaşamak istiyordum Aslı Hanım.
Peki siz nasıl bir hayat düşünüyordunuz?
Ben üniversiteyi okumak, kendi ayaklarımın üstünde durmak, bir yerde çalışır kendi paramı kazanırdım Aslı Hanım. Sizin anlayacağınız bir koruma altında kaldım hep. Ama kendi ayaklarımın üstüne basmak isterdim. Bir mesleğim olsun isterdim. Asla evlenmek istemezdim Aslı Hanım.
Ne zaman evlenmeye karar verdiniz?
Ben evlenmeye karar vermedim. Evlenmek zorunda kaldım. Tabii ailemin baskısıyla evlenmek zorunda kaldım. Hayata da bir şekilde tutunmak gerekiyordu. Onun için evlendim. Ama tabii istediğim kişiyle evlenmeyi çok isterdim. Yani hiç tanımadığım birisiyle evlendim.
Peki rahmetli eşinizle nasıl tanıştınız?
Annem bana geldi. Sana hayırlı bir kısmet bulduk dedi. Kim olduğunu sordum. Eniştenin kuzeni Hakan dedi. Teyzemin eşi var benim, İsmet abi. İşte İsmet abinin kuzeni Hakan. Kısmetim oydu.
Siz o zaman uzaktan akraba oluyorsunuz yani.
Teyze dediysem, teyze dediğime bakmayın. Aslında abla. Gerçi ablalık da yapmadı. Aramızda 3 yaş var zaten. Teyzem beni hiç sevmez. Gerçi teyzem hiç kimseyi sevmez. Annemi de sevmez.
Ya sakin biraz yapma, gözünü seveyim yani.
Ya şimdi olacak iş değil yani.
Ben de çok istemiyorum ki.
Şöyle.
Merhabalar. Böyle mi geçiyoruz?
Merhaba. Şöyle geç şu tarafa doğru. Nerelere geldik ya? Şu hale bakalım. Olacak iş mi bu ya?
Ya tamam, ben de tabii olsun istemem. İnsan nasıl böyle bir akrabayı ister ki? Lanet olsun.
Ne hakla ortaya çıkıyor şimdi ya? Benim aileme ateş düşürdü.
Yüzsüz işte. 16 yıl sonra neden ortaya çıkıp herkesin huzurunu bozuyor ki? Bir an önce yok olsa da kurtulsak. Evet. Hatice'yi tanıyorum. Keşke tanımaz olaydım. Keşke evlenmesine ön ayak olmasaydım. O zaman Hakan belki yaşıyor olabilirdi. Keşke Hatice diye bir akrabam olmasaydı.
Bana bakın. O kadını insan yerine koyup söylediklerini kale almayın. Kuzenimi bizden aldı, toprağa yolladı. O kadın ne anne ne eş, sadece bir katil.
Teyzem aslında annemden dolayı sevmiyor. Annemin mirastan daha çok para aldığını düşünüyor. Ama haksız, öyle bir şey yok. Gerçi beni ilgilendirmiyor onların arasındaki dava. Aralarında miras kavgası olmuş. Ondan dolayı aileye karşı hep bir tavırlı. Sonuç olarak Serap eşinin kuzenini bana uygun görmüş. Annem de olumlu karşılamış. Hem aralarındaki husumet de biter diye düşünmüş.
Aileniz Hakan Bey'i, yani vefat eden eşinizi daha öncesinde tanıyor muydu?
Aslanım, ne annem tanıyordu ne babam. Sadece bir keresinde Serap'ın düğününde görmüşler. Bir güzel arabası varmış onun. Ondan bahsediyorlardı hep. Yani adam zenginmiş. Beni de bir eşya gibi ona sattılar. Teyzem annemi arayıp Hatice'ye bir kısmet bulduk diye söylemiş. Annem de kimdir nedir deyince işte eşimin kuzeni Hakan demiş. Kabul etmiş annem. Bana hiç sormadan, benim hiç fikrim alınmadan. 2 hafta sonra teyzem, eniştem, Hakan bize geldiler. Kahveler içildi. Sonra Serap teyze dedi ki, siz dışarıda konuşun bakalım anlaşabilecek misiniz dedi. Sonra mutfağın balkonuna geçtik. Orada Hakan kendini anlattı. Ben onu dinledim. İstanbul'da yaşıyormuş, torna fabrikasında çalışıyormuş, geliri iyiymiş. Ben sadece dinledim.
Siz Hakan Bey'le hiç vakit geçirmediniz mi?
Yani bir 20-30 dakika falan vakit geçirdim sadece. İşte dediğim gibi mutfakta sadece o kendini anlattı. Ben de dinledim. İçeri girdik, salona girdik. Serap yüzleriniz gülüyor dedi. Bu işin adını koyalım dedi. Yani bir saat gördüğüm bir insanla nasıl evlenecektim? Birden yani şok oldum. Yani nasıl olur böyle bir şey diye ama Bizi o akşam sözlediler.
Keşke tanıştırmaz olaydım. Benim tek amacım yeğenimin iyiliğiydi. Bin pişman oldum. Lanet olsun.
Hakan benim canım, yeğenim benim. Çok seviyorum kendisini. Zaten kendisi de bana söylemişti kızdan hoşlandığını. Nereden bilebilirim böyle bir şey olacağını? Evlenip mutlu olsunlar istedim. Başımıza gelmeyen kalmadı. Lanet olsun.
Hiç uzatmadan yüzükleri takıverdik. Genç kız nihayetinde sahibi belli olsun dedik.
Tabii tabii.
Sözlendikten sonra akşam kebapçıya götürdü İsmet eniştemle Hakan bizi. Aşağı indik apartmandan. Hakan babama hemen arabanın kapısını açtı. Yani babamı bir görsen etrafa karşı böyle bir kasıntı. Bindi arabaya. Ailem böyle etrafa karşı hava atsın. Yani onlar için böyle zenginlik, beni İstanbul'a gelin etmeleriydi. Yani benim fikrimin hiçbir önemi yoktu Aslı Hanım. Hiç. Kebapçıdan sonra Hakan bizi eve bıraktı. Kapıda bana selametle kal dedi. Babam dedi ki hadi kızım bir kahve yap da şu düğün işini konuşalım dedi. Meğer ben Hakan'la köşede kebap yerken babamla eniştem her şeyi konuşmuş. Her şeyi ayarlamışlar. Düğün İstanbul'da olacakmış, nişan Kütahya'da olacakmış. Nişanda takılanların hepsi babama verilecekmiş. Düğünde takılanların da yarısı babama verilecekmiş. Ya bu başlık parası değil de ne Aslı Hanım? Ne? Bu başlık parası değil de ne?
Tam olarak başlık parası bu. Şekli başka ama başlık parası işte yani.
Ya Aslı Hanım, beni bir eşya gibi evlendirdiler. Ben mal mıyım? Aslı Hanım, keşke yapacak bir şeyim olsaydı. Keşke herkesin karşısına geçip bir şeyler yapma, karşı çıkma şeyim olsaydı. Ama yapamadım Aslı Hanım. Yalnız bırakıldım. Çok yalnız bırakıldım. Yapamadım. Mal gibi satıldım resmen.
Birbirlerini ilk gördüklerinde aşık olmuşlardı. Hemen işi uzatmadan evlendirelim dedik.
Tabii canım. Ateşle barut yan yana durur mu? Nihayetinde evlenmeleri gerekiyordu. Biz aramızda konuştuk, taşındık, ona göre karar verdik ve her şeyi hallettik.
İstanbul'a döner dönmez hemen evi tuttuk. Hakan'ın çeyizlerini hazırlamaya başladık. Kızın da zaten Kütahya'da çeyizlerini hazırlıyorlardı. Çeyiz dediğinizde zaten birkaç eşya.
Ben ablama söyledim zaten. Öyle çeyiz meyiz hiç gerek yok. Ama işte adet dediler, yaptılar. Neyse. Değdi mi? <laughs> Yok canım, nerede değecek?
Annem yangından bal kaçırır gibi çeyiz düzmeye başladı. Evden hiç çıkmayan ben neredeyse kendimi sokakta eşya beğenirken buldum Aslı Hanım.
Peki siz nişanlanıncaya kadar hiç telefonla konuşmadınız mı? Hiç mesajlaşmadınız mı? Hiç birbirinizi tanımak için bir araya gelmediniz mi?
Yani bir 3 defa falan görüştük. Zaten beni çok sık aramazdı. Ben de onu aramazdım. Aslında korkuyordum. Hakan'ı sonra görüşüm nişanımdı. Yani söz kesildikten 2 hafta sonra ben nişanlandım. Nişan babamın dediği gibi Kütahya'da oldu. Nişanımın sadece takı toplamak için yapıldığını biliyordum. Nişan bittikten sonra annem üstümde ne takılıysa bütün takıları aldı, bir poşete koydu ve babama verdi. Hakan da üstünde takılı olanları Serap teyzeme verdi. Nişanlanmıştım ama ben mutlu değildim.
Nişanları çok güzel olmuştu. Hatice Hakan'la evleneceği için çok mutluydu. Hatta mutluluktan ağlamıştı. Biz de mutluyduk tabii. Hayırlı bir işe vesile olmuştuk.
Nasıl mutlu olmayalım ya? İstanbul'a gelecekti kız. Babasının evinden kurtulacaktı. Rahat bir hayata kavuşacaktı.
2 ay sonra da İstanbul'da düğünüm oldu. Babam elini uzattı. İlk babamın elini öptüm. Sonra kocana emanetsin dedi. Anneme sarıldım. Anne ne olur beni de götür Kütahya'ya dedim. Annem bana sen artık bir kadınsın, evinin kadını olacaksın dedi. Ayaklarının üstünde duracaksın dedi. Beni götürmedi. Korkuyordum. Çok korkuyordum Aslı Hanım.